Bu, bu ne la bu, hep su dolmuş la içi.
Bence zorlama abi, pistonları yaparsın.
Az dur. Az bir şey bunu takalım az, az dur. Zorlasın, bir şey olmaz daha ona ya. Çıkarsın bir içeri. He? Az dur, bitti mi bu, bir de bu yolda molda kalır, bir şey yapar. Akü hazır var da onu ceyrana taktı mı doluyor da. Ha bunu bir alalım ya.
Suya nasıl girdi ya?
Ya geçen yağmur yağdı ya.
Ha.
Köprünün altından geçeymiş. Köprünün altında su dolu. Milletin arabası geçti diye ben geçemedim diye çocuk.
İyi de içine nasıl çekmiş suyu?
Filtreden çekiyormuş. Benzin, mazotlu araba normal istop etmez şeyde geçer.
İyi de filtre abi ta burada.
Aha, burada değil mi?
Bu burada da borusu burada.
Ha, işte hızlı mı geçti, ne yaptı? Hadi bas.
Tabi ta buraya kadar.
Bas. Şey.
Motorun içine çıkıyorlar ha.
Bu ne kadar şey abi. Ulan gitti onlar ya. O gözleri gözleri.
Ama sen bunu sök, filtreyi çıkart. Onu filtreyi sırılsıklamdır.
Ha dolu, az dur la, dur dur doğru diye ya.
Filtreyi söksün bir. Filtre sırılsıklam sudur şimdi. Ha?
<laughs> Kayseri'li işi anladın diye.
Yok, Kayseri'de değilim.
<laughs> Ha bu anahtar çıkıyor mu la?